Düşünün, sınav yok, ders yok, devamsızlık yok ve bu sınıflarda hiç kimse yok. Ama bu sınıflar hayalet sınıf olarak biliniyor. Bugün Türkiye'nin eğitim sisteminin kalbine inen, laikliğin temelini sarsan ve yüzlerce öğrencinin geleceğini tehlikeye atan bir skandalı konuşacağız. Bu sadece bir devamsızlık hikayesi değil. Örneğin bir okulda normalde ağır hastalık durumlarında bile yılda en fazla beş on öğrenci için kullanılan bir yetki nasıl oldu da örneğin bir okulda normalde ağır hastalık durumlarında bile yılda en fazla beş on öğrenci için kullanılan bir yetki nasıl oldu da üç yüz öğrenci okula hiç gelmemesine rağmen bir gecede devamsızlıkları silinip üst sınıfa geçirilebilir mi? Normalde ağır hastalık geçirilen kişilerde yılda en fazla beş on öğrenci için kullanılan bir yetki vardır. Nasıl oldu da bu üç yüz öğrenci için kullanıldı? Cevap basit. Türkiye'de maalesef bu evet. Öğrencilerin okula gitmek yerine tarikat ve cemaatlere içli dışlı S T K'larca şeriat eğitimini alındığı bir okula başlıyor. Sorun şuydu. Üç, bu üç yüz öğrenci devamsızlıktan sınıfa kalacak mı? Bu tarikatlara eğitim faaliyetleri için büyük bir kayıptı. Peki çözüm ne oldu? Okulun marifeti müdürü devreye girdi. Normal şartlarda devamsızlık ancak ağır hastalık gibi istisnai durumlarda ve sağlık raporuyla kanıtlanması halinde şube öğretmenleri kurulu kararıyla silinebilir. Bu eğitim sisteminin son savunma hattıdır. Peki çözüm ne oldu? Okulun marifeti müdürü devreye girdi. Normal şartlarda devamsızlık ancak ağır hastalık gibi istisnai durumlarda ve sağlık raporuyla kanıtlanması halinde şube öğretmenleri kurulu kararıyla silinebilir. Bu eğitim sisteminin son savunma hattıdır. Ancak müdür toplantıda öğretmenlerin okula gelmeyen öğrencileri gelmiş gibi yazmalarını talep etti. Öğretmenler itiraz etti. Vicdanlarını bu sahtekarlığa karşı çıktı. Ama fayda etmedi. Baskı ve zorla devletin öğretmenleri bu öğrencilerin devamsızlıklarını sildirip karnelerindeki devamsızlıkları sıfırlamak zorunda bırakıldı. Tarikatlara öğrenci göndermek için devletin öğretmenleri karne sahtekarlığına suç ortağı yapıldı. Bu sadece bir idari hata değil, eğitim sistemine ve hukuka karşı işlenmiş organize bir suçtur. Tarikatlar ve cemaatler laik eğitimden verilen bu kadar aleni tavizle yetinmedi. Öğrenciler tarikatlara gitmek istemeyince Diyanet ve M E B bu kez tarikatlara ve imamlara okula getirecek bir projeyi C T S'yi hayata geçirdi. AK Parti'den önce devletin verdiği eğitim değersiz miydi?
Camiden imam getirildi, öğretmenler sınıfta kenara çekildi ve değerler eğitimini imamlara devredildi. Ancak bu da yetmedi. Tarikatlar, cemaatler yine bastırınca M E B bu kez imam hatipleri açık öğretim çevirdi. İşte en çarpıcı iddia: öğrenciler beşinci sınıfta tam bir yıl boyunca okula hiç gitmese de gitmiş gibi gösterildi. altıncı sınıfa geçirildi. Özel okullarda hayalet sınıf avına çıkan M E B, kendi devlet okullarını, İmam Hatip ortaokullarını ve liseleri
Hayalet sınıfa çevirdi.
Öğretmenler Kurulu kararıyla yılda bir kez bile okula uğramayan kaç bin öğrenci üst sınıfa geçirildi? Bu sorunun cevabı eğitim sistemimizin ne kadar büyük bir tehlike altında olduğunu gösteriyor. Şeyhlik, dervişlik, müritlik gibi unvanlar bin dokuz yüz yirmi beşte kaldırıldı ve tarikatlar kapatıldı. Bir asırdır ve halen hukuken yasa dışı olan tarikat ve cemaatler M E B'in öğrenci yönlendirmesi açıkça anayasayı ihlal suçudur. Laik eğitim bu ülkenin kurucusu felsefesidir. Eğitim sistemimizin bir avuç cemaat ve tarikatın siyasi ideolojik emellerine kurban edilemez. Bu skandalın sorumluları hesap vermelidir. Öğretmenlerimizin vicdanları rahat bırakılmalı, çocuklarımızın geleceği kurtarılmalıdır. Eğer siz de laik eğitimin savunulmasını gerektirdiğini düşünüyorsanız bu videoyu paylaşarak sesinizi daha çok kişiye duyurun. Abone olun.